Evet arkadaşlar, köy evi olsun diyorsunuz, eski bir ev olsun diyorsunuz, bahçesi olsun diyorsunuz. Evet, bunlar hepsi var. Nerede var? Buradaki gayrimenkulümüzde var. Gayrimenkulümüz Kavakarası'nda bin altı yüz yirmi dört metrekare alan içerisinde eski köy evi. Evet, çevresi gördüğünüz gibi tellerle çevrili. Şöyle çevreye bakalım. Orman alanı, yola cepheli. Evet arkadaşlar, bakın. Sınırımız tellerle çevrili. Ben şimdi içeriden de size göstereceğim. İçerisinde portakal, mandalina, nar ağaçları, sülfat ağacı bulunan köy evimiz satılığa çıkmıştır. Siz değerli oturacak, yatırım yapacak sahiplerini bekliyor. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüzün bahçe içerisine gireceğiz. Burada sürgülü demir kapımız var. Garaj alanı, park alanımız var. Şöyle geldiğimizde büyük bir alanımız var. Yeşillikler içerisinde. Önünde çardağımız var. İki tane üzüm asmamız var büyük. Evet, şimdi ben biraz önce yukarıdan gösterdim size. Şöyle devam edelim. Bahçemizin sınırlarını görelim.
Evet, şu alanı çevrilmiş bu alan. Burada sebze herhalde ekmişler daha öncekiler. Telle çevrili, tavuklar girmesin diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sınırımız telle çevrili. bin altı yüz yirmi dört metrekare bir alanımız var. Bu alanımızın içerisinde portakal, limon, nar, çeşitli meyve ağaçları bulunmakta. Burada ne yapabilirim derseniz işte ne yapacağımızı gayet iyi biliyoruz. Doğal olarak yaşam alanımızı belirleyebiliriz. Arka tarafında kanal geçiyor. Bu kanal genellikle yazın akar ve buranın serinliğini de verir. Ee, burada tarlalar, bağ bahçeler sulanmak için büyük bir kanaldır bu. Evet arkadaşlar, <clears throat> burası Günlüklü. Gayrimenkulümüze yakın bir nokta. Burada günlüklü koruma altında olan günlüklü ağaçları var. Yine doğal kaynak suları var. Buraya insanlar sularını gelip buradan alırlar. İçme suyu, tamamen doğal kaynak sular. Evet arkadaşlar, burada tamamen doğal kaynak suyumuz var. Bu çevredeki köylüler gelir suyunu buradan alırlar.
Evet.
Siz de buradan alıyorsunuz değil mi?
Evet, devamlı buradan alıyorum. Eski, eski yaşayayım.
Eskiköy.
Eskiköy'de yaşayayım.
Heh.
Devamlı suyu buradan, içme suyunu buradan alıyorum.
Kaç yıldır burada su böyle akıyor?
Su, su mu?
Evet.
Ben bir burasını bile bilemiyorum. Sonradan yerleştim ben buraya.
Ha, ama sürekli gelip suyunu buradan alıyorsun.
Ha, bu, buradan alıyorum. Aşağı yukarı on yıldan beri buradayım.
on yılda burada. Evet. Evet arkadaşlar. Tamamen doğal kaynak suyu.
Evet, burada bir arkadaşımız daha var. Onunla da bir sohbet edelim. Merhabalar.
Merhabalar.
Hı hı. Ee, buralı mısın?
Evet, buralıyım. Doğma büyüme bu mahallenin. Tepearası Köyü Ada Mahallesi'nden. Ee,
Çok güzel. Peki bu su ne zamandan beri var?
işte kırk sekiz yaşındayım ben ve daha evvel evveliyatı var ama çocukluğumuzda e, bu suyun üstü açıktı. Bir, bir havuz şeklindeydi.
Hı hı.
E, sonra köylüler kendi aralarında e, yaptılar imece usulüyle. Sonra da üstü kapandı. Ama yaz kış aynı şekilde akar suyu. Ee, güzel bir sudur. Çevredeki e, köylerden hatta ilçelerden bile buraya su doldurmaya gelen insan çok olur.
Değil mi? Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Burası köyden olmak üzere bir devamlı buradan alıyoruz yani. Yıllardır suyu buradan alıyoruz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz önce baktığımız Günlüklü ormanına ve sürekli akan doğal kaynak suyuna gayrimenkulümüz yaklaşık iki buçuk kilometre mesafede. Arkadaşlar, bu bölgede birçok doğal ürünü Köyceğiz pazarından, pazartesi günü kurulan köylü pazarından, Ortaca pazarında, yine köylü pazarı cuma günü kuruluyor. Dalaman'da da perşembe günü kuruluyor. Burada köylülerin yapmış olduğu doğal ürünleri, örneğin ee, günlük yumurta, süt ürünleri, çökelek, peynir, tereyağı, doğal pekmez, kekik suyu, zeytinyağı, e, Köyceğiz çam balı gibi ürünleri her zaman köylü pazarında temin etme şansımız var. Evet, dinamomuz, aynı zamanda tulumbamız. Burada yeraltı kaynak suları bol, suyumuz. Komşu sınırımız. Evet, evimizin arka kısmında yine e, demirden bir çardak için yer yapılmış. Bura kapalı garaj da olabilir. Büyük bir kömürlük vesaire de olabilir. Her şekilde kullanılabilir. Arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten burası eski bir köy evi. Altı taş, üstü de yığma tuğlalarla yapılmış.
Köy evi arayanlar, köy evim olsun, tadilat yaparım, otururum. Çok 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 güzel güllerimiz de varmış burada. Gerçekten eskiyi yaşatacak, eski anılarımızı bizi geri götürebilecek bir yapıt. Merhaba arkadaşlar, Muğla Ortaca Varlıklı Emlak Yaşar Yıldız. Bugün neredeyiz? Bugün Köyceğiz Kavak arasındayız. Çok güzel, müstakil. Evet, aradığımız köy evi var ya, doğal yaşam. Doğaya yeniden dönüş, köye dönüş, köyde yaşam. İşte hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz gerçek anlamda bir gayrimenkulümüz var burada. Ama bu hayalleri yaşatmak sizin elinizde. Ben sizlere bu güzel hayallerinizle baş başa bırakacağım ve tanıtımını içeriden geçip yapacağım. Şimdi hep birlikte evimizin içini tanıyalım. Buyurun. Arkadaşlar şimdi gayrimenkulümüzün iç kısımlarını birlikte göreceğiz. Evet, dıştan gördüğümüz gibi ahşaptan panjurlar eski sistemlerle. Bu ön kısım e, sonradan yapılmış, eklenmiş bir alan. Zaten buraya içeriye girdiğimizde de hep birlikte göreceğiz. Buranın üstü beton. Diğer taraf gerçekten köy evi, ahşaptan e, yerler ve üstler ahşap olarak yapılmış. Şimdi e, şu alan oturmak için veranda alanı mükemmel bir yer. Yazın bu çardağın, üzümlerin, asmaların e, salkım salkım olduğunu düşünerekten oturduğumuzda burada geçireceğimiz anılar, e, misafirlerimizle, ailemizle, çocuklarımızla, torunlarımızla, bahçe içerisindeki koşturan e, tavukların, e, koyunların böyle hayalini kurabiliyorsunuz değil mi? Evet. Burada arka kısımda yine daha öncesinde e, bir alan var ama mülk sahipleri burayı kaldırmışlar. Sonra şu e, alanı bırakmışlar böyle. Burası da aslında kullanılabilecek ocak, ocaklıkmış burası. Böyle kapalı bir alan. E, ekmek vesaire yemek yapmak için kullanılıyormuş. Burası kullanılabilir, aktif hale de getirilebilir. Aynı şekilde de kullanılırsa gayet güzel bir atmosfer yaratacaktır burada.
Evet, kuyudaki suyumuz buraya kadar gelmiş. Buraya çeşme de kurulmuş. Buradan aktif olarak alabiliyoruz. Dışarıda bir lavabomuz var. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi yerler eski yapılan tarzda. Evet, yerlerde mozaik.
O zamanlar mozaik meşhur.
Evet, şimdi gayrimenkulümüze doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, içeriye doğru adımımızı attık. Şöyle gördüğümüz gibi burası salon olarak kullanılmış. Size dediğim ya daha öncesinden, burası eklenilmiş. Burası orijinal. Bakın. Orijinal açıyoruz. Evet arkadaşlar, orijinal kapıyı açtım. Köy havasını alıyorum. Eskiye geri gidebilirim. Birlikte gidelim mi? Buyurun. İşte tamamıyla tarih. Kapılarımız eski kapılar. Sağ tarafa girdiğimde sağ tarafında şöyle küçük şirin bir odam var. Evet. Kapı pencerelerimiz tamamıyla eski ahşaplardan. Bahçedeki güllerimiz, kuş sesleri, cıvıl cıvıl öten kuş sesleri. Buradan salona, normalde dediğim ya, burası da normalde dışarıya açılan bir kapı. Fakat bu salon sonradan eklenildiği için kapı pencerelerimiz salona açılıyor. Arkadaşlar küçük bir tadilatla burası gerçekten çok güzel kullanılacak bir alan. Tam bir köy hayatı. Yerler yine eski tahtalardan. Evet, büyük bir odamız var burada. Evet. Tarihe gidiyoruz.
Yine köylerde hatırlayacaksınızdır bu dolapları. Şöyle camımızı açalım. Buradan bir manzaramıza tekrardan bir bakalım. Evet, devam ediyorum. Burada bir mutfağımız var. Mutfağımızda ocaklığımız var. Ve buradaki kapı da biraz önceki bahsettiğim dışarıdaki ocaklığın oraya çıkıyor arkadaşlar. Yani dışarıyla bağlantı da yapılabilir. Evet, burası da aynı zamanda dışarıya bakan kısım. İşte, e, eski, eski ev dedik ya, eski köy evi dedik ya. Eskiden böyle ocak, mutfak alanlar içerisinde, e, banyo V C'ye geçiliyor. Burada bir banyomuz var. Buraya lavabo koyabiliriz. Çamaşır makineli koyabiliriz. Evet, buradan da W C'miz var. Köy hayatını özlem duyanlar, geçmişe geri dönüp yaşamak isteyenler için ideal bir yer. Ege'ye göç etmek isteyen, yeni bir yerde yeni başlangıç yapmak isteyenler için doğru bir nokta. Yaşamımızda çeşitli dönüm noktaları olur. Bu yıl bize hayatın, zamanın ve sevdiklerimizin değerini bilmeyi öğrettiği bir yıl olarak düşünüyorum.
Burada bahçemizde çeşitli meyve ağaçlarıyla birlikte ayrıca istediğimiz gibi ekip hobi bahçesi yapabileceğimiz bir alan mevcut. Burada ister bıldırcın, tavuk veya güvercin beslemek isterseniz evcil hayvanlardan kedi, köpek bakmak için onların yaşam alanlarını biraz olsun daha fazla doğa ile baş başa bırakarak yaşam alanı oluşturabiliriz. Sevdiklerimizle birlikte, ailemizle, arkadaşlarımızla, dostlarımızla güzel günlerimize diyorum. Şimdi buradan yola çıkacağız. Yolculuğumuz Muğla Fethiye karayoluna olan uzaklığımızı görebilmeniz açısından. Gayrimenkulümüz Muğla Fethiye ana yoluna bin yüz metre mesafededir. Arkadaşlar, Kavak arasından Tepe arası, Ekşiliyurt, Ortaca istikametine doğru yola çıkıyoruz. Biraz hızlandırılmış olaraktan yolumuz uzun olduğu için bu şekilde hem çevreyi görerekten hızlıca bir geçelim. Buradan Dalyan'a sağa döndüğümüzde Eskiköy ve Dalyan kavşağına giriyoruz. Gayrimenkulümüz Köyceğiz Kordon'a on iki kilometre mesafede. Dalyan merkeze yani Kaunus'a on kilometre, Ortaca merkeze altı kilometre mesafededir. Ekşiliyurt İlköğretim Okulu. Evet, burada sağa döndüğümüzde Dalyan'a, sola döndüğümüzde de Ortaca'ya doğru devam etmekteyiz. Ortaca merkeze doğru devam ediyoruz. Atatürk Caddesi'ndeyiz. Ve burada da varlıklı emlak istikametine doğru devam ediyoruz. Arkadaşlar, gayrimenkulümüzün fiyatını açıklama kısmındaki fiyat linkini tıklayaraktan öğrenebiliriz. Ya da w w w nokta varlıklı emlak nokta com adresinden öğrenebiliriz. Ya da beni arayarak da fiyatını öğrenebiliriz. Sizlere sağlıklı günler diliyorum.